Tarihi bir mesaj gönderdi Paris'e. Kritik bir fotoğraf paylaşıldı o görüşmeyle ilgili Cumhurbaşkanlığı tarafından. Özellikle duvardaki Atatürk portresi, Fatih Sultan Mehmet, Kanuni Sultan Süleyman ve Abdülhamit tabloları dikkat çekici ki o tablolar mesajın da ta kendisi aslında. Çünkü Ankara-Paris hattındaki gerginliğin sebeplerinden biri de Doğu Akdeniz meselesi. Hem Paris'ten hem de Akdeniz'in güney kıyılarından gelen mesajlar o gerginliğin de yumuşama eğiliminde olduğunu hissettiriyor aslında bize. Zira Mısır, Akdeniz'deki yeni parsel çalışmalarında Türkiye'nin Libya ile belirlediği deniz sınırı anlaşmasına saygı duyarak hareket ettiğini açıkladı. Bu bizim açımızdan çok olumlu bir gelişme. Son bir not, Ankara, Paris, Kahire hattındaki bu yumuşamadan en çok rahatsız olan başkent hangisi derseniz Atina. A T V Haber başlıyor.
Uzun bir aranın ardından yeniden görüşüyoruz.
Beş ay aranın ardından ilk kez görüştüler. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron video konferans yöntemiyle bir araya geldi.
Birinci François ve Kanuni Sultan Süleyman tarafından mektup teatisiyle temelleri atılan bu dostluk ilişkisi pek çok badireden başarıyla geçmiştir. Fransa ile ikili işbirliğimizin çok ciddi bir potansiyeli olduğuna inanıyorum. İki güçlü NATO müttefiki olarak geniş coğrafyada güvenlik, istikrar ve barış çabalarına önemli katkılar sağlayabiliriz.
Diplomasi cephesindeki ılıman hava Kahire yönetimiyle devam etti.
İstihbarat örgütümüz onların istihbarat örgütüyle de görüşmelerini devam ettiriyor, devam ettirecek.
Geçtiğimiz yıl Doğu Akdeniz'de yaşanan gerilimin aktörlerinden biri de Mısır'dı. Kahire yönetimi Yunanistan'la ekonomik münhasır bölgeler konusunda uzlaşmış, Türkiye'nin tepkisini çekmişti.
Mısır halkıyla Türk halkının birbirine bakışı, birbiriyle olan dayanışmasının Yunan halkıyla aynı çizgide olması mümkün değil.
Kahire yönetimi geç de olsa Atina ile imzaladığı anlaşmayla Akdeniz'de on üç bin kilometre karelik hak kaybına uğradığını fark etti. Atina yönetiminin hiç de beklemediği bir anda Kahire yönetimi geri adım attı. Hidrokarbon ihalesine çıkarken Türkiye'nin kıta sahanlığını gözetti. Yani ihale parselleri belirlenirken Ankara'nın Birleşmiş Milletler'e bildirdiği deniz yetki alanları dikkate alındı.
Kıta sahanlığımızın güney sınırlarına e, saygı duydu. Biz bunu olumlu karşılıyoruz.
Mısır'ın tavrı Atina'da da anında yankı buldu. Bazı Yunan gazeteleri Kahire yönetiminin Ankara ile anlaştığını ve Atina ile imzalanan anlaşmadan çekilebileceğini iddia etti. Mısır'ın Türkiye lehine attığı bu olumlu adım Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun da gündemindeydi.
İlişkilerimizin seyrine göre biz de yarın deniz yetki alanları konusunu e, Mısır'la müzakere edebiliriz. Kendi aramızda da ileride bir anlaşma imzalayabiliriz.